Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden tekrardan karşınızdayız. Dün video çekemedik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geç geldik. Zaman kalmadı video çekmek için. O yüzden çekemedik. Bugün hızlı bir şekilde biraz daha yapabildiğim kadar erken çekmeye çalışıyorum. Ee, tabii ki bu geceki video altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli N B A maç tahminleri ve yorumlarında bulunacağız. Ee, bu videoya geçmeden önce bir gün önce değil de iki gün önce dört Nisan'da yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. Hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğiz. Çoğunuz zaten sonuçları biliyordur. dört Nisan videosunda arkadaşlar full çektik. dörtte dört yapmış olduk. Hızlı bir şekilde maçların üzerinden geçiyorum. İlk maçımız Miami Cleveland maçı. dört buçuk handikaplı Miami yener demiştik, yendi. İkinci maçımız Utah Jazz Orlando maçı. Utah Jazz dokuz buçuk handikaplı en az bir on sayı farkla yener. O da bayağı bir farklı yendi Orlando'yu. Üçüncü maçımız da Portland Oklahoma. Onda da dört buçuk handikaplı diye vermiştik. Yener. O da yenmiş oldu farklı bir şekilde. Ve son maçımız da Sacramento Milwaukee maçı. Burada da Milwaukee düz olarak bir otuz beş orandan yener demiştik. Onlar da bir sayı, bir sayı farkla da olsa yenmeyi başardılar. Antetokounmpo'nun oynamadığı bir maçta. Yani dörtte dört yapmış olduk. Full çekmiş olduk arkadaşlar. Bazı yerlerde size arada yazmıştım. İsteyen handikapları biraz daha yükseltebilir. Çünkü yüksek handikaplar bayağı bir verilmiş. Daha güzel oran için yükseltmişseniz yine de kazanmışsınızdır arkadaşlar. Kazanan arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum. dört Nisan videosundan ve şimdi altı Nisan videosuna geçiyoruz. Yani bu geceki maçlara, N B A maçlarına. Fazla maç yok ama yine yedi maç arasından size dört maç seçmeye çalıştım arkadaşlar. Doğru bir şekilde, iyi bir şekilde umarım başarımızı devam ettiririz. Nisan ayımız da çok iyi bir başlangıç oldu. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Umarım bu akşamki videoda da başarılı oluruz arkadaşlar. İlk maçımız Brooklyn New York Knicks maçı. Brooklyn New York Knicks maçında ilk önereceğim şey tabii ki burada James Harden geri dönecek ve oynayacak. Yani Kyrie Irving ile James Harden birlikte olacak. Onlar birlikte oynadığı zaman yani güçlere güç katılıyor Brooklyn'de. Kevin Durant hala dönmedi tabii ki. Oraya yeni katılan LaMarcus Aldridge ile Blake Griffin de süreler almaya başladı. Onlar da oynuyorlar. Az da olsa sayı katkılarında bulunuyorlar. Yani Brooklyn takımı daha da güçlü bir takım haline gelmiş oldu. New York Knicks karşısında yeneceklerini düşünüyorum. Güzel oranı da var. bir otuz beş oran civarında arkadaşlar.
Düz olarak bir otuz beş orandan Brooklyn Nets'in galibiyetini size öneriyorum New York Knicks karşısında. New York'u yenerler. Zaten yenerlerse tekrardan liderliğe oturacaklar. O yüzden o düşüncede de olacaklarını düşünüyorum. Ne yapıp ne edip bu maçı kazanmaya çalışacaklardır. İkinci maçımız Dallas Mavericks Utah Jazz. Ee, Dallas'ta Porzingis oynamayacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki maç öncesi kadrolara yine de bir bakarsınız. Sadece Don-, Doncic oynayacak. Utah Jazz ise tam kadro. Utah Jazz tabii ki bu maçta liderliğini zaten yense de yenilse de sürdürecek. Arada bir üç dört maç galibiyet farkları var. Ama aslında önemli olan olacak bu maçta Utah Jazz gerçek mi lider mi yoksa tesadüfen mi orada gözükecek bu maçta. Çünkü güçlü Dallas karşısında hem Dallas'ın evinde yenmeyi başarırlarsa zaten hem liderliğini sürdürecekler hem tekrardan kanıtlamış olacaklar. Çünkü gerçekten de güçlü bir yapı oluşturdular. Güçlü bir, e, takım oluşturdular. O yüzden, e, takım olarak bakarsak tabii ki Utah önde gözüküyor. E, güzel orandan bir kırk beş orandan Utah Jazz'ın galibiyetini öneriyorum size arkadaşlar. Porzingis'in olmadığı bir maçta Josh Richards, Richardson da belli değil oynayacak mı? Dallas sadece Doncic'in üzerine baya bir yük, yük düşecek. Doncic tek başına bütün Utah'ı yenebilir mi? Aslında yenebilir. Oyunu giderse, iyi bir şekilde davranırsa yenebilir aslında ama burada da Utah'ın gücünü göreceğiz. Bir oyuncuya izin verecekler mi yenilmelerini? O yüzden ilk önereceğim şey Utah Jazz'ın bir kırk beş orandan galibiyeti arkadaşlar. Sanıyorum ki Dallas için bu maç çok zor geçecek. Doncic ne kadar da Doncic olsa zorlanacaktır bu maçta. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. San Antonio Spurs Cleveland. San Antonio Spurs'ta iyi bir şekilde devam ediyorlar. Hala ilk altı seviyelerindeler. Yani üst taraflarda da bulunuyorlar. Playoff'a katılma şansları yedinci sekizinciliğe de düşseler hala sürüyor. Belki bu Gregg Popovich'in son yılı olabilir diye ona en azından bir playoff'la veda etmek isteyeceklerdir. Tabii ki karşılarında Cleveland gibi bir takım var. Cleveland neredeyse üç aşağı beş yukarı artık bir şey için savaşmıyor. Ama tabii ki iyi genç oyuncuları var. Burada bence San Antonio Spurs kendi evinde kazanır arkadaşlar. Hmm, iyi oyuncularla kurulan ve kendi evinde sağlam oynayan bir San Antonio Spurs Cleveland'a yenilmez. Yani yener. Burada oran yükseltmek için isteyen arkadaşlar dört buçuk handikaplı oynayabilir. Yani en az bir beş sayı farkla San Antonio Spurs Cleveland'ı yener. Yani dört buçuk handikaplı oran yükseltmek için alabilirsiniz arkadaşlar bu maçta. Benim size önerim San Antonio Spurs en az bir beş sayı farkla bu maçı kazanır diye. Tabii ki playoff'taki iddiasını sürdürebilmek için.
Geliyoruz dördüncü ve son maçımıza. Burada da Houston Phoenix Suns'a karşı oynuyor. Houston zaten seri mağlubiyetlerle geliyor. Phoenix Suns'a e, ikincilikte tutunmak istiyor. Orada kalmak istiyor. Arkadan Los Angeles Clippers geliyor. Şimdi Denver'da, Portland'da gelmeye başladı. O yüzden Phoenix bu maçı kullanıp kazanmak isteyecektir. Tabii ki eksikler yine var Houston takımında ama genç oyuncular geri döndü. Christian Wood oynayacak. Phoenix'te ise tam takım olarak gözüküyor. Burada da tabii ki oran yükseltmek için Phoenix Suns'ın galibiyetini altı buçuk ya da sekiz buçuk handikaplı alabilirsiniz arkadaşlar. En az bir yedi sayı farkla Phoenix Suns'ı yeneceğini düşünüyorum. Oran yükseltmek için bunu kullanabilirsiniz. Yoksa çok düşük oran gibi gözüküyor Phoenix Suns'ın galibiyeti. Ama en az bir yedi sayı farkla, yani Devin Booker'ın destekleriyle Chris Paul'un, DeAndre Ayton'un en az bir yedi sayı farkla yeneceğini düşünüyorum Phoenix Suns'ın Houston'ı. Houston zaten bir şey için savaşmıyor ama en azından oyuncuları geliştirmek için oynuyorlar. Yenilseler de yenseler de durum değişmeyecek. O yüzden Phoenix bu maçta daha saldırgan olmasını, maçı kazanmasını ve farklı bir şekilde kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Böyle yaptığımız maç önerilerinden dört tane maç önerisinden sonra öne çıkartacağım. Tabii ki bir üçlü olacak ikili olarak ilk önce arkadaşlar. İkili olarak vereceğim. Öne çıkarttım ikilinin ilk maçı Brooklyn New York Knicks maçı. Brooklyn'in galibiyeti bir otuz beş orandan ve ikincisi San Antonio Spurs Cleveland maçı. Burada da San Antonio Spurs'un dediğim gibi dört buçuk handikaplı en az bir beş sayı farkla yenmesi arkadaşlar. Bu iki maçı öne çıkartıyorum. İsteyen bu maça, bu, bu maçlara tabii ki Houston'la Phoenix'i de ekleyebilir. Phoenix'in altı buçuk handikaplıyla en az bir yedi sayı farkla yenmesini isteyen ekleyebilir. Ama daha öne çıkarttığım bu iki maç arkadaşlar, Brooklyn'in galibiyeti ve San Antonio Spurs'un dört buçuk handikaplı, yani kendi evinde en az bir beş sayı farklı Cleveland'ı yenmesi. Dallas'la Utah maçı, o da onu da oynayabilirsiniz isteyen oran yükseltmek için ama o biraz daha tehlikeli arkadaşlar. O yüzden öne çıkarttığım bu iki maç oluyor Brooklyn'le San Antonio Spurs. Böyle yaptığımız maç tahminlerinden sonra geçiyoruz oyuncu önerilerimize, oyuncu üst baremlerinde. Tabii ki her zaman yaptığım gibi size üç tane oyuncu üst baremi olarak beklediğim, üst sayılarda atmasını beklediğim oyuncular önereceğim. İlk oyuncumuz tabii ki çoğu zaman da verdiğimiz gibi Brooklyn New York Knicks maçında Kyrie Irving arkadaşlar. Kyrie Irving'in yirmi beş sayı üstünde sayı atmasını bekliyorum bu maçta. Onun üstünü alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. James Harden'ın dönüşüyle, asistleriyle birlikte Kyrie Irving bu maçta yirmi beş sayının üzerinde atmasını bekliyorum. İsteyen bunu yüz baremi olarak oynayabilir. İkinci oyuncumuz San Antonio Spurs maçından Keldon Johnson arkadaşlar. San Antonio Spurs'ta genç yetenek olan, bazen yedekten bazen ilk beşte başlayabilen Keldon Johnson on bir sayının üzerinde atar arkadaşlar. Onun üst baremi ortalaması on bir. Yani bu maçta o on bir sayının üzerinde sayı atmasını bekliyorum. Hatta belki yirmilere de çıkar. O yüzden ikinci oyuncumuz Keldon Johnson on bir sayı ve üstü. Yani on bir sayının üstünde atması. Ve geliyoruz üçüncü oyuncumuza. Houston Phoenix maçından arkadaşlar. Üçüncü oyuncumuz Devin Booker. Devin Booker son maçlarda fazla sayı atıyor. otuzlara kırklara da çıktı bazı maçlarda. O yüzden bu maçta da Phoenix Suns maçında Houston karşısında Devin Booker'dan yine fazla sayı bekliyorum arkadaşlar. yirmi altı ve üzeri. Yani yirmi altının üzerinde sayı atmasını bekliyorum Devin Booker'ın. otuz sayı civarlarına ulaşmasını bekliyorum. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle verdiğim üçlüden Kyrie Irving, Keldon Johnson ve Devin Booker'dan ikili ikili oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen üçlü denemesi de yapabilir. Ekstra olarak vereceğim bir oyuncu olacak size. O da Houston'dan geri dönen Christian Wood. Christian Wood'dan da bu maçta bir yirmi sayının üzerine çıkmasını bekliyorum. Yani yirmi sayıdan fazla atmasını bekliyorum. yirmi ve üstü. Christian Wood'u size dördüncü oyuncu olarak ekstra olarak veriyorum arkadaşlar. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmazsınız. Karar sizin. Bu akşamki yaptığımız video böyleydi arkadaşlar. Şimdi yeniden tekrardan söylüyorum. Herkese kupon başarıları diliyorum. Herkese bol şanslar, iyi şanslar, iyi kazançlar. Umarım iyi bir şekilde devam ederiz. Yeni gelen abonelerimiz var. Abonelerimize de hoş geldiniz diyoruz. Umarım iyi bir şekilde büyüyerek büyüyerek devam ederiz. Kazandırarak herkese iyi bir şekilde kazandırmış oluruz arkadaşlar. Herkese başarılar, bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.